Arkadaşlar merhaba. Karşınızda profesyonel Xprime Tyler oyuncu koltuğu. Beklenen neredeyse birçok özellik, hatta tümü diyebilirim, Tyler modelimizde sizinle buluşmaya hazır. Evet arkadaşlar, şöyle bir yakından kumaşını, deri olan bölgeleri görelim. Arkadaşlar kumaşı deri hibrit kumaştır. Deri hibrit kumaşın özelliği hava alan bir kumaştır. Terleme olasılığı yoktur. Sırtında vücudun temas ettiği oturma alanında aynı şekilde kullanılmış olup başlıkta da yer almaktadır. Evet, kollarımızı görüyorsunuz. Evet, 4D kollar mevcut. Evet, biraz daha yakına girelim. Biraz daha yakına girelim şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, demir metal ayak yer almaktadır. Kalın metal ayaktır. Üstünde dekoratif bir çıtası geliyor. Kalın ağır yük tekerleri yer almaktadır. Evet, şöyle bir arkasını gösterelim. Arkadaşlar vücuda temas etmeyen bölgeler deridir. Şöyle. Tam anlamıyla business diyebileceğimiz oyuncu koltuğu modellerindendir arkadaşlar. Dolgun süngere sahiptir. 65 dansitelik dolgun sünger yer almaktadır. Çelik konstrüksiyondur arkadaşlar. Komple çelik konstrüksiyondur. Şöyle gösterelim. Komple kumaş yapıya sahiptir arkadaşlar. Herhangi bir ahşap iskelet yer almamaktadır. Arkasında, önünde komple sünger dolgusu yer almaktadır. Yani bu şu demek arkadaşlar. Ürününüz uzun yıllar kesinlikle çökme veya kırılma yapmaz arkadaşlar. Evet, ürünümüzde beklenen birçok özellik yer alıyor arkadaşlar. Xprime Tyler modeliyle sizleri buluşturuyor. Evet, şimdi gelelim ölçülerine. Metremizi alalım. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, oturma alanımız diğer modellerimizdeki yan alanlar daha dikti. Bundaki daha yatay olmasından dolayı oturma alanını size komple alıyorum. Çünkü bu alanı komple kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. 55 santim arkadaşlar. 55 santimlik bir oturma alanı var. Oturma alanı derinliğimiz 43 santim. Yastığımızı çıkardığımızda 50 santim arkadaşlar. Evet, cırt cırtlı bir yastığımız var. Bel yastığımız. Birazdan anlatacağım size bunu da.
Hemen sırt yüksekliğine gelelim. Şöyle bir çıkartalım daha iyi ölçebilmemiz için. Sırt yüksekliğimiz 86 santim arkadaşlar. Evet. 86 santim sırt yüksekliğimiz var. Ürünün komple derinliğini de bu videoda ele alalım arkadaşlar. Komple derinliğimiz de 63 santim arkadaşlar. En ön 63 santime kadar gelmektedir. Evet. Ürünümüzün bir de kolçaktan kolçağa komple genişliğine bakıyoruz. 72 santim arkadaşlar. Evet. Evet, kontrol edelim yerden yüksekliğimiz. Evet, en aşağıda. En aşağıdaki haliyle yerden yüksekliğimiz 51 santim arkadaşlar. Hemen en tepeye alıyoruz. Maksimum yüksekliğimizde 58 santim arkadaşlar. Evet. Özel bir dikiş yapısı kullanılmıştır. Hibrit kumaş kullanılmıştır. En premium diyebileceğimiz modellerden de bir tanesidir arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar ürünümüzün özelliklerini anlatmaya başlıyoruz. Öncelikle boyum 1.69 biliyorsunuz. Ayağım yere tam olarak rahatlıkla basmaktadır. En aşağı seviyede şu anda. Evet, en aşağı seviyede ayağım yere tam olarak rahatlıkla basmakta arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün en güzel özelliklerinden bir tanesinden bahsedeceğiz. Şimdi şöyle gösterelim. Arkadaşlar şöyle bir ayaklığımız yer alıyor ve o da hibrit kumaşa sahip. Evet, hemen deneyimliyoruz. Oturduk, ayağımızı koyduk. Ayaklığımız bu şekilde. Şimdi dik konumda arkadaşlar, dik konumda, şu an en dik konumdayız. En dik konumda ayak uzatma alanı rahatsız edebilir. Burada sol tarafımızda multitip mekanizma kullanılıyor. Sol tarafımızdaki kol yukarı halde olduğu zaman şu şekilde bir yatma pozisyonumuz var. Örnek veriyorum, şu şekilde yattık. 140 derece geriye yatabilir arkadaşlar. Evet, şu şekilde yattığımızda evet, çok konforlu bir yapıya dönüştü şu anda. Evet. Ayaklık alanını şu şekilde kapatıp arkadaşlar, şöyleyken şöyle kapatıp itiyoruz. Bu kadar.
Evet. Tekrar açıyoruz. Şöyle. Evet. Sırt alanımızı şöyle bir kontrol edelim. Evet, şöyle. Şu anda tam 140 derece yatmış durumda. Şöyle, hatta arkadaşlar yatırdığınızda oturma alanınızın derinliği de artıyor. Şu şekilde. Arkadaşlar şu şekilde kesinlikle bir uyku deneyimi yaşatıyor size. Ya bunu kesinlikle söyleyebilirim. Çok rahat. Ayaklarınızı uzatıyorsunuz. Şöyle yana koyabilirsiniz ayaklarınızı. Şöyle koyabilirsiniz. Gayet rahat ve konforlu. Evet. Şimdi ürünümüzün multi-tilt mekanizma olduğunu söyledik. Sağ tarafımızdaki kolla aşağı yukarı ayarını yaparken sol tarafımızdaki kolla şu şekilde geriye yatmayı ayarlayabiliyoruz. Ve bu geriye yatmayı istediğimiz yerde ayarladık. Kolu indirdiğimiz takdirde arkadaşlar kilitlenir. Sabit kalır şu şekilde. Tekrar kolu kaldırdığınızda kilit açılacaktır. İster tam yatırın, ister en dik pozisyonda kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Ben hafif şöyle bir yatırıp dik yapmayı tercih ediyorum. Evet. Arkadaşlar gelelim kollara. Şöyle bir yakınlaşalım. Kolları daha iyi gösterelim. Arkadaşlar kollarda komple metal aksam kullanılmıştır. Yani metal borular vardır. Şuralar plastiktir tabii ki. Fakat bağlantı alanları komple metal çelik borulardır. Evet, bu tarafta hemen şöyle bir aşağı yukarı hareket alanı yer almaktadır. İstediğiniz alanda bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Kaldırıyorsunuz. Şu şekilde bırakıyorsunuz. Sonrasında hemen şuradaki düğmemiz var. Bu düğmemize bastığımızda ileri geri hareketimiz mevcuttur. Bu da istediğimiz yerde durabilir arkadaşlar. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde ya da ortada istediğiniz yerde tutabilirsiniz. Arkadaşlar tam olarak yan tarafında bir tane daha alan yer alıyor. Bir düğme daha var. Bu alanı da bastığınızda kol şu şekilde bir ileri geri bir hareketi mevcuttur. Ayrıca sağ ve sola hareketi de yer almaktadır. Yani arkadaşlar 4D kola sahip oluyorsunuz. Bu 4D kol premium bir kalite sunacaktır. Şöyle üst dokusunu da gösterelim. Yumuşak bir dokusu vardır arkadaşlar. Şu şekilde. Ama Xprime pedlerle, kolçak pediyle gene bu alanı daha yumuşak hale getirebilirsiniz.
Evet, ayaklarımız komple metal ayaktır. Ağır yük tekeri kullanılmıştır. Class 4 amortisör yer almaktadır. Çift kollu mekanizma yer almaktadır. Sırt yastığı ve boyun yastığı ile birlikte gelir arkadaşlar. Sırt yastığı cırt cırtlıdır. İsterseniz çıkartabilirsiniz. Alan daha çok genişlemekle birlikte daha rahat bir kullanım alanı sunuyor size. Evet, boyun yastığımız da şu şekilde ortopedik bir boyun yastığımız yer almaktadır. Şöyle tam boynunuza oturan bir yapı vardır burada. Şurada bir baş desteği de vardır gene koltuğun kendisinde. Gene Xprime nakışları sizi karşılıyor. Evet, Xprime olarak özenle tasarlanan bir modelimiz arkadaşlar. İster yastıklı, ister yastıksız olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar ürünümüzü. Evet, ürünlerimizin özellikleri bu şekilde. 4D kola sahip arkadaşlar. Ayaklı bir modeldir. Ayağınızı uzatabiliyorsunuz. Hoppa. Bu şekilde ayağımızı uzatabiliyoruz. Geriye yatması 180 derece değil 140 derecedir arkadaşlar bu modellerde. 4D kola sahip. Arkadaşlar inanılmaz bir sarmal bir yapı var. Şu şekilde daha iyi belki yandan görürsünüz. Şöyle bir döneyim, daha iyi göreceksiniz. Sarmal bir yapı var. Yani koltuğa oturduğunuzda sizi sarıyor. Şu taraflardan sarıyor. Yani bir araba koltuğu düşünün. Sizi saran bir araba koltuğu düşünün. Zaten Xprime olarak yapmış olduğumuz modellerin birçoğunu araçlar için de üretiyoruz bu arada. Ve bu ürünümüz, bu modelimiz birebir araçlarda kullanılmaya da uygun bir modeldir. Evet. Ürünümüzün özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Xprime Tyler modelini inceledik. Peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla xprime.com.tr, ofisel.com sitelerimizden siparişlerinizi verebilirsiniz. Hepsi burada ve Trendyol'da da çok yakında satışta olacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.